Arkadaşlar, sorumuza bakalım. Burada bir eşitlik verilmiş ve bize beş üzeri yedi sayısının rakamları toplamı sorulmuş. Şimdi bu eşitlikte yüz yirmi sekiz dikkatimi çekiyor. beş yüz on üçü de şu şekilde ifade edebilirim. beş yüz on iki artı bir şeklinde yazacağım. Bölü yüz yirmi sekiz. beş yüz on iki iki üzeri dokuz demek arkadaşlar. Artı bir. yüz yirmi sekiz de iki üzeri yedi demek. Şimdi payda aynı kalacak şekilde parçalayacağım ifadeyi. Evet. Şurası iki üzeri iki yaptı. Artı bir bölü iki üzeri yedi. Şimdi arkadaşlar biraz daha düzenleyeceğim. Biliyorsunuz iki üzeri iki dört demek. Yazıyorum. Eşittir neydi? Sağ tarafa aynen yazıyorum. İfademizi bu şekilde ifade edebilirim. Şimdi biraz daha düzenleyeceğim. Bu ifade burada kalsın. dördü karşıya atıyorum. Yani şu sayıdan görüyorsunuz dördü çıkarmam lazım. Şimdi buradan arkadaşlar ne yaptı? bir bölü iki üzeri yedi demek sıfır virgül sıfır sıfır yetmiş sekiz yüz yirmi beş yap. Problem yok. Ama soru bize beş üzeri yediyi soruyor. Her iki tarafı ben eğer arkadaşlar on üzeri yedi ile çarparsam burası sadeleşir ve beş üzeri yedi yapar. Burası da arkadaşlar tam yedi basamak kayıyor. on üzeri yediden dolayı yetmiş sekiz bin yüz yirmi beş yapıyor. Bana bu sayının rakamları toplamı soruluyor. Topladığımda yirmi üç olarak buluyor.